Birinci Bölüm. Futbolun cenneti, şiddetin ülkesi. Kolombiya, tropikal iklimin altında dans eden bir ülke. Renkli sokakları, salsa ritimleri, kahve kokuları, tutkulu insanlarıyla bir cennet gibi görünür uzaktan. Ama bin dokuz yüz doksanların başında bu ülkenin sokaklarında kahve kokusuna barut karışmıştır. Pablo Escobar'ın kanlı imparatorluğu yıkılmış, fakat bıraktığı boşlukta şiddet hala hüküm sürmektedir. Bu dönemde Kolombiya halkının elinde bir tek umut vardır: futbol. Ülke, şiddet, yoksulluk ve kartel savaşlarıyla sarsılırken, futbol sahası bir ulusun nefes aldığı tek yer haline gelmiştir. Ve o sahada El Caballero del Fútbol, yani FutbolunCentilmeni adıyla anılan bir adam vardır. Andrés Escobar. Ne kartellerle ilgisi vardır, ne de kibirle. O sadece futbolun güzelliğine inanır. Sahada zarif, sakin, centilmen bir savunmacıdır. Her müdahalesi bir dans gibi, her top alışında bir zarafet vardır. Medellin'in gururudur. bin dokuz yüz doksan dört Dünya Kupası yaklaştıkça Kolombiya halkı yeniden umutlanır. Basın, teknik direktör Francisco Maturano yönetimindeki bu kadroyu ülke tarihinin en iyi jenerasyonu ilan eder. Kadrosunda Carlos Valderrama, Faustino Asprilla, Freddy Rincon gibi yıldızlar vardır. Ve savunmanın merkezinde kaptan ruhuyla Andrés Escobar. Kolombiya, Güney Amerika elemelerini fırtına gibi geçer. Arjantin'i Buenos Aires'te beş sıfır yenerek dünya futbolunu sarsar. Bu sonuç yalnızca futbol değil, bir ulusun uyanışıdır. Gazeteler ertesi gün manşet atar. Tanrı Kolombiya'yı seçti. Artık tüm ülke inanmıştır. Dünya Kupası sadece bir turnuva değildir. Kolombiya'nın onurunu, saygınlığını geri kazanma yoludur. Fakat ne yazık ki futbolun tanrıları bazen acımasızdır. İkinci Bölüm. Amerikan Rüyası, Kolombiya Kabusu. bin dokuz yüz doksan dört Dünya Kupası Amerika'da düzenlenir. Kolombiya grupta Romanya, A B D ve İsviçre ile eşleşir. Basın ülkeyi finalist gösterecek kadar umutludur. Fakat daha ilk maçta Romanya'ya üç bir yenilirler. Takım dağılmış gibidir. Oyuncular sahada kendilerini ifade edemez. Medellin'den gelen haberlerse moral bozucudur. Karteller sonuçlardan memnun değildir. Bazı oyuncuların aileleri tehdit edilmektedir. Hatta teknik ekibe kadar uzanan korku dalgası soyunma odalarına kadar girer. İkinci maç ev sahibi A B D'ye karşıdır. Kolombiya bu maçı kazanmak zorundadır. Yoksa turnuva bitecektir. Dakikalar otuz dördü gösterdiğinde A B D atağında John Harkes ceza sahasına bir orta yapar. AndresEscobar koşar, topa hamle yapar ama top kaleye yönelir. Kendi kalesine gol. Skor bir sıfır olur. Kolombiya yıkılır. Maç iki bir biter. Turnuva onlar için sona erer. Basın, taraftarlar, ülke hepsi öfkelidir. Fakat Escobar profesyonelliğini korur. Maçtan sonra gazetecilere şunları söyler. Hayat burada bitmiyor. Bizi bekleyen bir gelecek var. Bu sadece bir oyundu.
Ama Kolombiya'da futbol hiçbir zaman sadece bir oyun olmamıştır. Üçüncü Bölüm. Medellin'e dönüş. Turnuva bitince Andrés Escobar ülkesine döner. Birçok futbolcu tatil için Avrupa'ya giderken o memleketine dönmeyi seçer. Çünkü Kolombiya halkının yanında olmanın, onları yeniden umutlandırmanın bir borç olduğuna inanır. iki Temmuz bin dokuz yüz doksan dört gecesi Medellin'de El Indio adlı bir bara gider. Arkadaşlarıyla oturur, sakin bir akşam geçirmek ister. Ama o gece, şehir sokaklarında hala kumar borçları, bahis kayıpları ve öfke dolaşır. Bir grup adam yanına gelir. Alaycı bir şekilde, "Teşekkürler, kendi kalene attığın gol için," der. Escobar alttan alır, kibarca gülümser. "Bu sadece bir futbol hatasıydı," der. Fakat sözler yetmez. Silahlar çekilir. Altı el ateş edilir. Ve FutbolunCentilmeni oracıkta yere yığılır. Sabah olduğunda dünya şokun içindedir. FIFA, basın, futbolcular, milyonlarca insan aynı soruyu sorar. Bir insan bir futbol hatası yüzünden neden öldürülür? Dördüncü Bölüm. Bir ülkenin vicdanı. Andrés Escobar'ın cenazesi bir nasyonel yas haline gelir. Medellin sokaklarında yüz yirmi binden fazla insan yürür. Sokaklar sessizdir. Elinde beyaz güllerle insanlar onun adını haykırır. Gracias Andrés. Teşekkürler Andrés. O günden sonra Kolombiya futbolu bir daha eskisi gibi olmaz. Devlet, futbolun içindeki mafya ve bahis ilişkilerine karşı harekete geçmek zorunda kalır. Escobar'ın ölümü sadece bir futbolcunun değil, bir ulusun vicdanının da kaybıdır. Yıllar geçtikçe Andrés Escobar bir sembole dönüşür. Fair Play ödülleri, anma maçları, belgeseller, filmler. Ama asıl mirası centilmenliğinde gizlidir. Her jenerasyon Kolombiyalı futbolcu onun adını gururla anar. Hayat devam ediyor demişti. Gerçekten de devam etti. Ama onsuz eksik bir şekilde. Bugün Kolombiya milli takımı sahaya çıktığında, bazen bir formanın arkasında, bazen bir tribün pankartında şu cümle görünür. Andres, senin hatan değildi. Beşinci Bölüm. Kartellerin gölgesinde bir oyun. bin dokuz yüz doksanların Kolombiyası. Dışarıdan bakanlar için futbolla yatıp futbolla kalkan bir ülke. Ama perde arkasında her golün, her pasın, her hakem düdüğünün ardında başka bir güç vardır. Narko karteller. Escobar öldüğünde bile onun etkisi bitmemişti. Karteller hala para akıtıyor, bahis oynuyor, kulüpleri finanse ediyordu. Millonarios, Atletico Nacional, America de Cali gibi kulüplerin arkasında uyuşturucu baronlarının paraları dönüyordu. Andrés Escobar, Atletico Nacional formasıyla bu sistemin tam ortasında yetişti. Ama o kirlenmemişti. Hiçbir baronun sofrasında oturmadı, hiçbir patronun selamını kabul etmedi.
Takım arkadaşları arasında temiz lakabıyla anılırdı. Medellin'de kirli paranın içinden doğan bir temiz futbolcu olarak görülürdü. Ne var ki sistem kirlenmeyenleri sevmez. Escobar'ın centilmenliği, dürüstlüğü, saf futbol tutkusu o dönemin Kolombiya'sında bir tehlikeydi. Çünkü o, futbolla para değil, değer üretmek istiyordu. Basın Escobar'ı her zaman bir rol model olarak sundu. Okullarda çocuklara Escobar gibi olun denirdi. Ama aynı şehirde çocuklara Pablo gibi zengin ol diyen başka sesler de vardı. İki Escobar, biri futbolda, biri suçta. Kolombiya'nın iki yüzüydü. Ve trajedi bu iki dünyanın bir gün kesişeceği yerde gizleniyordu. altıncı Bölüm. Amerikan medyası ve Kolombiya imajı. Dünya Kupası başlamadan önce Amerikan medyası Kolombiya'yı turnuvanın karanlık atı olarak tanıttı. Sports Illustrated kapağında Carlos Valderrama'nın sarı saçlarıyla poz verdiği bir fotoğraf vardı. Altında yazıyordu: "Watch out for Colombia. They're coming for glory." Ama A B D Kolombiya'yı yalnızca futbol takımı olarak değil, uyuşturucu kartelleriyle özdeş bir ülke olarak görüyordu. Havaalanlarında Kolombiyalı yolculara yapılan sıkı kontroller, sokaklarda çekilen polis dizileri hepsi bu imajı besliyordu. Andrés Escobar bu algıyı değiştirmeye karar vermişti. Röportajlarında hep aynı cümleyi tekrar ederdi. Biz de bu ülkenin iyi yüzünü göstermek istiyoruz. O yüzden turnuva sadece spor değil, bir tür ulusal rehabilitasyon çabasıydı. Ama Amerika topraklarında yaşanan her olay, Kolombiya'daki kartellerin masalarında yankılanıyordu. Bahislerde milyonlarca dolar dönüyor, her maçın sonucu üzerine servetler yatırılıyordu. A B D maçındaki o talihsiz gol. O gol, yalnızca sahada değil, mafya masalarında da patlayan bir silah gibiydi. Bazı söylentilere göre büyük miktarda bahis parası yanlış tarafa gitmişti. Escobar'ın kendi kalesine attığı gol, bazılarına milyonlarca dolar kaybettirmişti. Bu söylentiler, o dönemin Kolombiya basınında sansürlense de kulaktan kulağa yayıldı. Andres bu söylentileri duyduğunda bile sakinliğini korudu. Her zamanki gibi gülümsedi, arkadaşlarına "Benim yüzümden kimse zarar görmez" dedi. Ama o farkında olmadan bir ölüm fermanının ortasında yürüyordu. yedinci Bölüm. Sessiz Kahramanın Son Günleri. Turnuva bitip Kolombiya'ya döndükten sonra Escobar, birkaç gün ailesiyle vakit geçirdi. Nişanlısı Pamela ile evlilik planları yapıyordu. Medellin'de bir futbol akademisi kurmayı düşünüyordu. Çocuklara futbol öğretmek, onları kartellerin elinden kurtarmak istiyordu. Son gece, arkadaşları onu dışarı çıkmaya ikna etti. "Biraz kafa dağıt Andres. Artık turnuva bitti," dediler.
O da kabul etti. Sade bir gömlek giydi, arabasına atladı ve geceye karıştı. O gece Medellin'in barlarından birinde kader onu buldu. Silah sesleri sustuğunda şehir de sustu. Bir futbolcunun değil, bir nasın vicdanı vurulmuştu. Olayın ardından suçlular kısa sürede yakalandı. Fakat asıl faillerin kim olduğu asla tam aydınlanmadı. Karteller, bahisçiler, kulüp çevreleri. Hepsinin parmağı biraz vardı ama kimse gerçek sorumluluğu üstlenmedi. sekizinci Bölüm. Ölümünden sonra doğan umut. Andrés Escobar'ın ölümü Kolombiya futbolunda bir dönüm noktası oldu. Yıllarca futbolun gölgesinde yaşayan kirli ilişkiler tartışılmaya başlandı. Devlet, futbol kulüplerini denetim altına aldı. Birçok mafya bağlantılı kulüp başkanı tutuklandı. Bazı takımlar kapanmak zorunda kaldı. Ve insanlar yavaş yavaş futbolun özüne dönmeye başladı. bin dokuz yüz doksan sekiz Dünya Kupası'nda Kolombiya milli takımı sahaya çıktığında tüm oyuncular kollarına siyah bant taktı. O bant bir centilmenin hatırasıydı. Her yıl iki Temmuz'da Medellin'de bir parkta çocuklar toplanır. O park AndresEscobar adıyla anılır. Küçük çocuklar topla oynarken onların gülüşlerinde bir umut saklıdır. Belki o umut Andres'in asıl mirasıdır. Ve her Dünya Kupası geldiğinde Kolombiya halkı hala o golü hatırlar. Ama artık öfkeyle değil, hüzünle. Çünkü o gol bir ülkenin uyanışına neden olmuştur. dokuzuncu Bölüm. Adaletin sessizliği ve futbolun vicdanı. Yıllar sonra Escobar'ın hikayesi birçok belgesele konu oldu. E S P N'in The Two Escobars adlı yapımı belki de gerçeğe en çok yaklaşan anlatıydı. Orada Kolombiya halkı Pablo ile Escobar'ın aynı şehirde ama tamamen zıt hayatlar yaşadığını görür. Biri ölümden, diğeri hayattan beslenmiştir. Ama bu iki hayatın kesiştiği yerde Kolombiya'nın ruhu vardır. Andres Escobar'ın adı bugün hala Fair Play ödüllerinde, spor ahlakı konferanslarında geçer. Onun centilmenliği sadece Kolombiya'ya değil, tüm futbol dünyasına bir miras bırakmıştır. Kazandığında da, kaybettiğinde de insan kal. onuncu Bölüm. Sonsuz Maç. Belki de AndresEscobar hala bir yerlerde futbol oynuyordur. Belki gökyüzünde kurduğu o akademide yıldızlara pas atıyordur. Ve belki de bir gün bir çocuğun futbola başlama nedeni olduğunda gerçekten huzur bulacaktır. Çünkü bazı insanlar kazanmak için değil, hatırlanmak için doğar. AndresEscobar da onlardan biriydi.